Selam. Kasım indirimlerinde Oysho'dan alacağımız beş favori parçamızla sizlerleyiz. Ve ilk parçamızla
Oo, bu bütün kış bizim üzerimizden çıkmayacak ürün.
kesinlikle
Oo, gerçekten harika. Kışıl desen.
eksi on dereceye kadar ısıtıyor.
Bayılıyorum. Kışın asla çıkartmayız. Net yani. Net.
Biraz fiyatı belki.
Fiyat biraz yüksek.
Evet.
E, indirimde belki kaçırılmayacak ürünlerden biri olabilir.
Benim sepetimde. <laughs> Hemen senin favori parçanla.
İkinci ürün. Her rengini aldım. Vazgeçemiyorum. Uniqlo'nun aynısını yapmış Oysho. Kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Fiyat performans ürünü içi her şeyi alıyor. Netim bu konuda.
Evet ve üçüncü parçamız <laughs> sıcak bir parça.
Yine sıcak tutacaklardan biri. Bu da galiba dereceye odaklıydı değil mi?
Bu da.
İnanılmaz güzel bir renk.
Bu sene Oysho derece odaklı çalışmış.
Kaçırmayın. Gerçekten öyle.
Ve diğer ürünümüz.
O, bu da Oysho'nun kaçırılmayacak ve ömürlü kıyafetlerinden, montlarından biri.
Ben biri.
Farklı farklı renklerini, farklı modellerini yapmış. Kaçırmayın derim.
Ve son parçamız.
Ay bu her yerde olan ve her markanın da yapmış olduğu eşofman altı.
Çok fazla muadili var.
Kesinlikle ama kumaş pantolon gibi duruyor. Gerçekten klasik bir şeyle üzerinize gömlekle giyseniz bile hiç eşofman demezler. Kaçırmayın derim. Biraz fiyatı yüksek. Diğer markalarda muadillerini bulabilirsiniz ama yine Oysho kalitesi.
Var. Oysho'nun kumaşı bambaşka.
Oysho kumaşı, Oysho kalitesi kaçırmayın deriz.
<laughs> Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.